Hava sıcaklıkları eksi yirmilere düştü. Soğuk hava hem vücut direncini düşürüyor hem de nezle, grip gibi enfeksiyon hastalıklarına davetiye çıkarıyor. Uzmanlar bu havalarda vücudun sıcaklık dengesini korumak ve hastalıklara karşı doğal kalkan oluşturmak için şifa kaynağı bal tüketilmesini öneriyor. Özel karışımlarla balın etkisini artırmak da mümkün. İşte o formülde haberimizde.
Havalar aniden soğudu, Türkiye buz tuttu. Bu durum soğuk algınlığına bağlı enfeksiyonları artırdı. Hastalıklardan ve soğuktan korunmanın doğal yolu ise şifa kaynağı baldan geçiyor.
Vücut e, havaların yoğun soğuduğu şu günlerde vücut direnci de hızlı bir şekilde e, düşme gösteriyor. Vücut direnci düştüğü zaman da bağışıklık sistemi zayıflayarak bir takım hastalıklara, enfeksiyonlara vücut açık hale geliyor.
Vücudun sıcaklık dengesini korumak için bal en ideal besin. Bal aynı zamanda hastalıklara karşı doğal kalkan görevi görüyor.
Sürekli bal kullandığınız zaman bal vücut içi dengeyi sağlayarak belirli bir enerji veriyor. Karbonhidrat olduğu için o enerji de vücut ısısını sağlayarak e, direnç sağlıyor, direnç gösteriyor. Direnç gösteren bir bağışıklık sistemi de kolay kolay enfeksiyonlara ve hastalıklara yakalanmıyor.
Bal vücudun direncini güçlendiriyor, hastalıklara karşı bağışıklığı artırıyor.
Balın içerisine arı sütü ilave ediyoruz, polen ilave ediyoruz, propolis ilave ediyoruz. Bunların da her birinin ayrı ayrı bilim insanları tarafından kanıtlanmış çok büyük yararları var. Hatta birçoğu kanserden kısırlığa kadar, Parkinson'dan Alzheimer'a kadar bir takım rahatsızlıklarda güvenle kullanılabiliyor.
Balın koruyucu etkisini özel karışımlarla artırmak da mümkün.
Önce burada kestane balı kullanıyoruz. Özellikle kışın kestane balı e, bağışıklık sisteminin güçlendirilmesinde çok büyük yararı var. E, Bu arı sütü de dediğim gibi insan yaşamına çok faydalı olan enzimlerle, amino asitlerle ve vitaminlerle dolu. Bizim çok kıymetli bir ürünümüz propolis. Propolis de son yüz yılın en kıymetli ürünü olarak bilim insanları tarafından adlandırılıyor. Polen de B vitamini ve protein ağırlıklı. Yine kışın bugünlerde rahatlıkla polen kullanabiliriz. Çok az özel bir bitkimizden kullanıyoruz. Yine bağışıklık sistemini güçlendirecek ayrıyeten bir bitkimizden kullanıyoruz. Burada amino asitler, vitaminler, mineraller, enzimler doğal olarak hepsi var.
Siz de kışın hasta olmak istemiyorsanız bol bol bal yemenizde fayda var.